Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S Önlisans Ortaöğretim Soru Çözüm Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve geldik son konumuza. Son konumuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Oynatma listelerine göz atalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. Hadi bakalım. Ne diyor hocam? Yukarıda sözü edilen lider aşağıdakilerden hangisidir? Duce olarak bilinir. Skala Nutku'nu yazmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Hitler'in en önemli eseri Kavgam adlı eserdir. Ve Hitler ne olarak bilinir? Führer olarak bilinir. Bu değil değil mi? Franco denilince aklımıza ne geliyor? Franco denilince tabii ki İspanya İç Savaşı geliyor. Bunu da geçtik. Mussolini doğru cevabımız Hirohito, Japonya'yı idare eden liderdir. Churchill İngiltere'yi ikinci Dünya Savaşı'nda idare eden liderdir. Cevabımız Benito Mussolini olacaktır. Ne diyor? Sürekli savaş diyor değerli arkadaşlar. İkinci sorumuz. Aşağıda verilen devlet politika eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Ön lisansta çıkmıştı değerli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İtalya Mare Nostrum yani bizim deniz doğru. Almanya hayat sahası doğrudur değerli arkadaşlarım. Ne diyor Hitler? Topraklar Alman ırkına yetmiyor diyor. Japonya yeni düzen doğru. ÖSYM'nin sorduğu Japonya'ydı değerli arkadaşlarım. Yeni düzen Asya Asya'nındır. Hangi devletin politikasıydı? Japonya'nındı. Türkiye emperyalizm, bunu burada bırakalım. İngiltere yatıştırma. Kim takip ediyordu? Neville Chamberlain değerli arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız emperyalizm olacaktır. Türkiye dış politikada hiçbir zaman sömürgecilik ya da yayılmacılık politikasını takip etmemiştir. Sürekli sınırları koruma çabası ve misak-ı milliye e, sadık kalma politikasıyla hareket ediyordu. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Japonya'yı sormuşsa ÖSYM, İtalya'yı sorabilir. Dikkat edelim. Üçüncü sorumuz. Almanya'yı yumuşatarak yeni bir savaşın önüne geçmek için bin dokuz yüz yirmi beş yılında büyük devletlerin toplandığı pakt hangisidir? Burada Türkiye yok, değil mi? Akdeniz Paktı Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya'nın katıldığı pakttır. Ne için? İtalya tehdidine karşı. Sadabat Paktı Türkiye, İran, Irak ve Afganistan'ın katıldığı pakttır. İtalya Orta Doğu'yu tehdit eder hale gelmişti. Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dört. Türkiye, İran, e, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya katılıyor. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Bakın bunlar Atatürk dönemi. Küçük Antant, Çekoslovakya, Yugoslavya ve Romanya'nın katıldığı Antant'tır. Cevabımız Locarno olacaktır değerli arkadaşlar. Türkiye burada yok. Türkiye şu ikisinde yok değerli arkadaşlar. Diğerlerinde var. Dikkat. Dördüncü sorumuz. İsrail Devleti'nin kurulma temellerinin atıldığı gelişme hangisidir? Sevr Antlaşması Orta Doğu'dan söz ediliyor değil mi? Ama temeller burada atılmıyor. Sevr Antlaşması'nda biz ne diyeceğiz? Ölü Doğan Antlaşma diyeceğiz. Balfour doğru cevabımız. Paris Barış Konferansı'nda Ermenistan Devleti'nin kurulma kararı alınıyor. Londra birinci Dünya Savaşı'ndan sonra T B M M'nin ve İstanbul Hükümeti'nin beraber katıldığı konferanstır. Davis Planı Locarno Paktı'nın toplanmasına öncülük eden plandır değerli arkadaşlarım. Cevabımız Balfour Deklarasyonu olacaktır.
Anlaştık mı? bin dokuz yüz kırk sekiz yılında da İsrail kurulacak ve Orta Doğu'da savaşlar patlak verecektir. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Atlantik Bildirisi. Tarih bin dokuz yüz kırk bir. İngiltere ve A B D arasında yayınlandı. Wilson ilkeleri gibi düşünebilirsiniz. Pearl Harbor baskınıyla Japonya A B D'ye saldırdı ve böylece A B D savaşa dahil oldu değerli arkadaşlarım. Doğru. Yalta Konferansı savaş sırasında toplandı. Ne diyorlar? Mihver bloğuna savaş açan Birleşmiş Milletler'e üye olabilir. Küba krizi. Oo, bakalım. Adana görüşmeleri İsmet İnönü ile Churchill arasında gerçekleşen görüşmelerdir değerli arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı sırasında. Ancak Küba krizi savaştan sonra yaşanan bir gelişmedir değerli arkadaşlarım. Hatta füze sorunu var. Domuzlar körfezi çıkarması var. Soğuk Savaş döneminde bu olaylar yaşanıyor. Altıncı sorumuz. bin dokuz yüz kırk yılında C H P iktidarını çıkarttığı ve hükümete olağanüstü hallerde fiyatları saplamada, ürünlere el koymada, hatta zorunlu çalışma yükümlülüğü getirmede bir takım yetkiler veren kanun hangisidir? Anam küçük ba-, küçük baş hayvanlar için alınan vergiydi değerli arkadaşlar. Birinci T B M M'nin çıkardığı ilk kanundu. Meni müskirat nedir? İçki ve tütün sınırlamasıdır değerli arkadaşlar. Bunlar birinci T B M M dönemi. Meni israfat, israfın önüne geçilmeye çalışılıyor. Özellikle düğünlerde. Birinci T B M M. Milli koruma doğru. Nisab-ı müzakere birinci T B M M'nin iç tüzüğüdür değerli arkadaşlar. <laughs> İyi bir tekrar oldu değil mi? Birinci T B M M ile ilgiliydi. Milli Koruma bin dokuz yüz kırk yılında İsmet İnönü döneminde çıkarılmıştır değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Dikkat. Yedinci sorumuz. C H P'nin yirmi yedi yıllık iktidarına son vererek Beyaz Devrim adı altında iktidara gelen parti hangisidir? Şimdi Terakkiperver Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Biz buna ne diyorduk? Paşalar komplosu diyorduk. Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları tarafından kuruldu. Şeyh Said isyanından dolayı kapatıldı. Serbest Cumhuriyet Fırkası Menemen olayından önce kapatılıyor değerli arkadaşlar. Ali Fethi tarafından kurulmuştu. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Bunu da geçtik. Ali Fethi, burada Kazım Karabekir var, Ali Fuat Cebesoy var, Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları var. Ahali Partisi, iki tane ahali var. İkinci Meşrutiyet'te de var, Atatürk döneminde de var ama Atatürk dönemindeki çok kısa süreliydi. Bu değil. Demokrat doğru. Millet Partisi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fevzi Çakmak önderliğinde kuruluyor. Genel Başkanı Hikmet Bayur'dur. Cevabımız Demokrat Parti olacaktır. Bir önceki paylaşımda Minber Gazetesi'ni Rauf Bey ve Mustafa Kemal olarak vermişim. Ee, orada arkadaşlar uyardı beni. Ben de yorumu sabitledim. Ee, düzeltiyorum değerli arkadaşlar. Burada da düzelteyim. Hakkınıza girmek istemiyorum. Minber Gazetesi Ali Fethi Okyar ve Mustafa Kemal'di.
Mustafa Kemal'in birlikte çıkardığı gazetedir. Yani Rauf Bey niye aklımda kalmış onu da bilmiyorum. Sürekli her yere gitmek istediği için mi acaba? E, hakkınıza girmem değerli arkadaşlarım. Siz orada rahat olun, müsterih olun. Hakkınıza girmem. Hiç merak etmeyin. Ya yorumu sabitlerim ya da başka bir videoda üzerinde dururum. Öyle geçmem yani. Ki zaten Minber gazetesini de artık biliyoruzdur. Ali Fethi ve Mustafa Kemal'in çıkardı. Sehven, dalgınlıkla. Öyle bir şey olmuştu, kusura bakmayın. Gidelim sekizinci sorumuza. Aşağıda verilenlerden hangisi Yorgo Grivas önderliğinde kurulmuş olup Kıbrıs'ı Yunanistan'a katma girişiminde bulunan örgüttür? Bakın örgütü sizden istedim. Enosis Kıbrıs'ı Yunanistan'a katma düşüncesidir, girişimdir. EOKA bir örgüttür. Asala Ermeniler tarafından kurulan örgüttür değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim. İntifada İsrail'e karşı Filistinliler tarafından kurulan gruptur. İMRO Makedon gizli örgütüdür değerli arkadaşlarım. Cevabımız EOKA olacaktır. Tamam mı? Gidelim dokuzuncu sorumuza. bin dokuz yüz altmış yılından sonra yapılan görüşmeler sonucu Kıbrıs'ın başına getirilen kişi Makarios olmuştur. Buna göre Makarios'un yardımcılığına getirilen Türk lider kimdir? Kıbrıs'la ilgili Ö S Y M çok soru seçiyor değerli arkadaşlarım. K P S S'de olmazsa olmaz Kıbrıs'tır. Mesela şöyle bir soru sormuştu. Kıbrıs'a harekat yapıldığı için Türkiye'ye ambargo uygulayan devlet hangisidir? A B D. Kıbrıs'la ilgili çok soru geliyor. Fatin Rüştü Zorlu, Demokrat Parti'nin önde gelen, yani Demokrat Parti döneminde önemli çalışmalarda bulunan kişidir. Hatta bazı kaynaklar bize şunu veriyor. Fatin Rüştü Zorlu'nun e, NATO'daki ilk temsilci olduğu yönünde bilgiler var. Hasan Saka biliyoruz zaten. İsmet İnönü ile beraber Lozan'a gitmişti. Doktor Rıza Nur, Hasan Saka ve İsmet İnönü Lozan'a gitmişti. E, Cemal Gürsel altmış darbesinden sonra Cumhurbaşkanı seçiliyor. Fazıl Küçük doğru cevabımız. Rauf Denktaş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk lideri olarak biliniyor değerli arkadaşlar. Cevabımız Fazıl Küçük olacaktır. Kıbrıs denilince Türk Mukavemet Teşkilatı, Fazıl Küçük, Makarios, Zürih Antlaşması, Londra Antlaşması ön planda oluyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Gidelim onuncu sorumuza. Türkiye, İr, Türkiye, Irak, İran, Pakistan ve Birleşik Krallık önderliğinde toplanıp S S C B'ye karşı cephe oluşturan pakt hangisidir? Bakın Soğuk Savaş dönemi. Bağdat doğru cevabımız. Balkan Paktı Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya'nın katıldığı pakttır. Sadabat Atatürk dönemi. Tekrar ediyorum değerli arkadaşlarım. Soru çözüm kampımın amacı tekrar etmektir. Sadabat Atatürk dönemi. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan katılıyor. Sürekli sizi düşürmeye çalışacaklar. Sadabat'ta Afganistan var.
Bağdat'ta Pakistan var. İkisine dikkat edin. Öğrencilerim çok düşüyor burada. Belgrad Konferansı. Bağlantısızlar bloğunun geniş çapta teşkilatlı konferansıdır değerli arkadaşlar. Varşova S S C B önderliğinde NATO'ya karşı kuruldu. Cevabımız Bağdat. Sonraki süreçlerde Irak çekilecek. Yerine hangi ismi alacak? Cento ismini alacak. Tamam mı? on birinci sorumuz. bin dokuz yüz altmış dokuzda A B D ile S S C B arasında stratejik silahların sınırlandırılması için yapılan antlaşma hangisidir? Yumuşamanın temel başlangıcı olarak kabul ediliyor değerli arkadaşlar. Temel demeyelim de hatta başlatan gelişme olarak kabul edilir. SALT bir Antlaşması değerli arkadaşlar. Helsinki Konferansı, Helsinki Nihai Senedi yine çoğu devletin katılımıyla toplanan konferans. Zürih ve Londra Kıbrıs'la ilgilidir. Buna dikkat edelim. Ankara, Türkiye yavaş yavaş Avrupa Birliği'ne adım atmak istiyor değerli arkadaşlar. SALT bir yürürlüğe girdi, onaylandı ama SALT iki yürürlüğe girmiyor. Niye hocam? Çünkü S S C B Afganistan'ı işgal ettiği için A B D onaylamıyor. <laughs> Ve olimpiyatlarda S S C B boykot ediliyor. on ikinci sorumuz. Sorumuş. S S C B dağıldıktan sonra çoğu devlet bağımsızlığına kavuşuyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu devletlerden birisi değildir? Kırgızistan, Askar Akayev önderliğinde bağımsız oluyor. Azerbaycan, Ebulfeyz Elçibey. Mehmet Emin Resulzade ile karıştırma, o Birinci Dünya Savaşı sonrası. Özbekistan, İslam Kerimov. Bunları niye size veriyorum? Çünkü soruyor. Kazakistan, Nursultan Nazarbayev. Türkmenistan, Sapar Murat Niyazov değerli arkadaşlarım. Bosna Hersek S S C B'den ayrılmadı. Bosna Hersek Yugoslavya'dan ayrıldı. Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Slovenya, Hırvatistan, bunlar Yugoslavya'dan ayrılıyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Bunlar da çok uluslu yapıdaydı. Zaten Çekoslovakya iki devlettir. Biri Çekya, biri Slovakya. Onu biliriz. on üçüncü sorumuz. Perestroika ve Glasnost politikalarını devreye koyarak S S C B'nin dağılmasını engellemek isteyen lider kimdir? Bu lider S S C B'yi dağılmaktan kurtarmaya çalışıyor. Açıklık ve şeffaflık ilkesini ön planda tutuyor. Ekonomik ve toplumsal alanda düzenlemeler yapmak istiyor. Ama ikisi de başarıya ulaşmıyor. Bu kişi Mihail Gorbaçov'dur. Stalin, Lenin'den sonra başa geçiyor. Lenin'i biliyoruz zaten. Vladimir İliç Lenin. Stalin geçiyor ondan sonra. Yeltsin S S C B dağıldıktan sonra Rusya Federasyonu'nun ilk lideri oluyor. Khrushchev yumuşama döneminde etkin rol oynayan kişidir. Cevabımız Gorbaçov olacaktır. on dördüncü sorumuz. Bosna Savaşları'nı bitiren antlaşma hangisidir? Bosna Savaşları mesela Srebrenica katliamı. Değerli arkadaşlarım. Bakın bu çıkabiliyor.
Güvenli bölge olmasına rağmen Sırplar burayı talan ediyorlar. Mostar Köprüsü'nün havaya uçurulması. Mavi kelebekler. Bunlara dikkat edin. Bitiren antlaşma Dayton. Ve şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Aliya İzzet Begoviç ne olarak bilinir? Bilge Kral olarak bilinir. Savaşın sonlanmasında rol oynuyor. Londra ve Zürih bak. İkisi Kıbrıs'la ilgili. Roma A E T'le ilgilidir değerli arkadaşlarım. Avrupa Ekonomik Topluluğu Maastricht Antlaşması ile Avrupa Birliği ismini alıyor artık. Cevabımız Dayton Antlaşması olacaktır. Ve ben bu soruyu size bırakıyorum ve kampımızın sonuna geliyoruz değerli arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, kampı bitireceğiz artık. Sonrasında denemeler ve bu hafta içinde elimden geldiğince bu hafta içinde sığdırmaya çalışacağım. Son tekrarı paylaşacağım sizlerle. K P S S ön lisans son tekrarı paylaşacağım. Sorular üzerinde tüm konular. Orta öğretim grubu da faydalanabilir. Son tekrardan sonra denemelere devam edeceğiz. Sınava kadar deneme gelecek artık değerli arkadaşlar. Soru çözüm kampımız sona erdi. İnşallah bu paylaşımla Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden soru kaçırmayacaksınız değerli arkadaşlarım. İnşallah işinize yaramıştır. Sürçülisan olmuşsa affola değerli arkadaşlarım. A B D ile Çin arasında gerçekleşen masa tenisi maçı sonucu ilişkilerin iyileştiği diplomasi hangisidir? A şıkkı Mekik diplomasi, B şıkkı Ping-Pong diplomasi, C şıkkı Helsinki müzakeresi, D şıkkı Oslo görüşmeleri, E şıkkı Madrid görüşmeleri. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.